Hayırlı sabahlar hanım. İyi misin sen?
Kaç sabahtır. Hayra mı uyanıyık? Şere mi uyanıyık? Belli değil. Yüreğimiz karardı Cumali. Doğan güneş var ya, sızmıyor içimize. Ömer'imin sesini özledim ben. Halil'imin sazını özledim.
Zümrüt. Etme böyle.
Vildan'la didişmelerimizi bile özledim. Ha şuradan çıkar elinde kahveyle ana kahve yaptım der. Alıver içimdeki öfkeyi. Benim bu yüreğim daha ne kadar yük kaldıracağım ben bilmeyeyim. Ben artık dayanamayayım.
Etme gülüm böyle. Bak Seyit Ali'yle avukatın etrafında dört dönük. Elbet bir nihayete varıcı bu iş. Meraklanma sen, iyi olucu. Halil'le Vildan ha bu kapıdan girip geliciler evine. Etme.
Melek. Melek iyi misin? Melek iyi misin? Yok. Yok. Oh, ateşin var senin, yanıyorsun sen. Dur. Memur bey! Memur bey, kimse yok mu? Ya hasta var, biriniz bir bakın. Melek, ilacın yanında değil değil mi? Ya memur bey, hasta var diyorum, bir baksanız biriniz.
Niye bağırıyorsunuz hanımefendi? Ne istiyorsunuz?
Ya, kadıncağız hasta. İlaçlarını alması lazım. Ne olur yardım etsenize, ilaçlarını verseniz ha.
Savcı gelmeden bir şey yapamam. Kusura bakmayın, bekleyeceksiniz.
Ya bekleyecek hali mi var? Ne olur Allah rızası için bir yardım etseniz ha.
Hanımefendi kafama göre ilaç getiremem. Yasak. Savcı gelsin söylerim ben de hasta var diye.
Hanımlar, avukatınız geldi.
Oh çok şükür. Melek. Bak duydun mu, avukat gelmiş. Hadi kalkabilecek misin? Hadi bir gel. Hadi gel tutun bana.
Şüphelendiğiniz biri var mı? Ya da bu son yaşadığınız dolandırıcılık olayıyla bir alakası olabilir mi?
Hepsi olabilir Murat. Adamı içeride öldürmüşler, sen kendin söyledin.
Ya onu bilerek susturdular. Bu belli. Ama belli ki bu sessizlik yetmemiş.
Bağlantılıdır belki de.
Ben hala Kenanlardan şüpheleniyorum da işte. Gel gör ki elimizde kanıt yok.
Onlardan biri bile olsa belli ki içeriden yardım edilmiş. Yoksa nasıl koyacaklar o eserleri oraya?
O Kenan birkaç kere geldi ama Allah için avludan öteye geçmedi.
Derdo, yönetim odasından çıkmış eserler. Oraya senden benden başka kimse girmez.
Siz yine de mahkemede böyle söylemeyin.
Ama doğrusu Murat.
Doğrusu bu da Halil. Belli ki girilmiş odaya.
Ya kardeş, biz yokken yaptılar o işi. Bak bu kesin.
Kim yaptı o zaman? Yanımızda çalışanlar desen yıllardır tanıyoruz ya. Kimse bize böyle bir hainlik yapmaz.
Yakınlarda işe yeni giren biri oldu mu?
Yani genç bir kardeşimiz girdi. Ama şimdi günahını alamayız bir. Hainlik yapacak birine benzemiyor iki.
Tamam. Biz onu da bir sorgulayalım o zaman.
Komiserim, avukat geldi de görüşme yapılacakmış.
Tamam. Hadi bakalım.